Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videolarımı nasıl editliyorum ve nasıl yüklüyorum size onu göstereceğim. Bu videoyu yapmamın sebebi Paşa Fencer eleştirisi videomda bir arkadaşın sorduğu soruydu. Evet, şu anda yirmi Moon Night sıfır sekizin yaptığı yorumu görüyorsunuz. Güzel video fakat nasıl bu kadar zaman ayırabiliyorsun onu anlamadım. Yanıtım da altı gün önce. Yakında bununla ilgili bir video yapacağımdan bahsetmiştim. Evet, bugün sizlere videolarımı nasıl editliyorum size onu göstereceğim. Evet, ilk e, ihtiyacımız olan program iMovie. Bu programı herhangi bir iOS cihazınızdan kullanabilirsiniz. Yani MacBook, iPhone, iPad fark etmiyor. Yeter ki bir iOS cihaz, iOS arayüzü kullanan bir cihaz olsun yeter. Şimdi buradan yeni film oluşturacağız. Filmi yarat diyelim. Şimdi bizim buralara videolar eklememiz lazım. Fakat şimdilik fotoğraf ekleyeceğim. Mesela buradan istediğiniz gibi fotoğraf ekleyebilirsiniz. Video eklemek için de aynı şekilde. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hmm. Şimdi şunu indireyim. iki dakika bir bekleyin. Evet. Şimdi isterseniz videoyu manuel olarak koyabiliyorsunuz. Ya da videonun sadece sesini koyabiliyorsunuz. Diğer seçenekler de mevcut. Videonun üstüne tıklayıp üç noktaya bastığınızda burada ara çekim, resim içinde resim, bölünmüş ekran, yeşil mavi ekran ve yalnızca ses. Şimdilik biz yalnızca sese bakacağız. Videoyu oynatalım. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi video gözükmeden arkadan ses rahatlıkla geliyor. Şimdi resim içinde resim. Evet, burada da gördüğünüz gibi videonun bir köşesinde videomuz duruyor. Rüzgardan kapı çarptı, kusura bakmayın. İsterseniz bir de şu videoda deneyelim. Bu da inmesi zaman alacak. Hadi. Heh, güzel. Şimdi ara çekimi göstereyim. Ara çekim. Sesi biraz açalım. Evet, buradan da göstermeyi unuttum. Böyle sesi olan bir videoda buradan katmanlar, buradan istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz.
Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Şimdi bakacağımız yer hız ve eylemler. Buradan videonuzu istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz veya kesebiliyorsunuz. Veya bu videonun sesini kaldırabiliyorsunuz. Buradan belli bir. Buradan bu videonun sesini ayırabiliyorsunuz. Fakat buradan tekrardan açabiliyorsunuz. Bunu bir kaldıralım. Kaldırmak için videonun üstüne tıklayıp buraya koymanız yeterli. Yani buralarda bir yerlere. Burada çoğalt tuşu var. Buradan istediğiniz gibi çoğaltabiliyorsunuz. Katmanlar. Buradan istediğiniz gibi efekti tekrar değiştirebiliyorsunuz. Yani direkt bunu yok edip sonra başka bir şey seçmenize gerek yok. Videonun üstüne dokunun veya tıklayın. Katmanlar kısmını seçin. Buradan istediğiniz gibi efektinizi değiştirebilirsiniz eğer yanlış bir şey yaptıysanız. Burada da filtreler var. İstediğiniz filtreyi seçebilirsiniz. Western'i seçelim. Buradan yazı yazabiliyorsunuz videolarınızın üstüne. Mesela kromatikten merhaba yazalım. Merhabalar. Şöyle yazalım. Merhaba arkadaşlar. Evet. Şunun sesini açalım. Ve başka bir video daha kullanalım. Onun da inmesi zaman alacak. Buradan da videoyu istediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunun iki yolu var. Videoyu manuel olarak ekleyip veya ses, ses efekti olarak ekleyip bu şekilde kısaltıp uzaltabiliyorsunuz. Ya da ekleme kısmından ekleyeceğiniz kısmı bu şekilde kırpabiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz. Bunun inmesi biraz zaman alacak. O yüzden gene hızlandıralım. O sırada size nasıl bir edit yaptığımızı göstereyim. Evet, şimdilik bu şekilde. Buradan tekrardan bir arka plan seçelim. Bunu da şu şekilde yap, şu şekilde bir şey yapmak istiyorum. Buradan sonra bunu bölüyoruz. Sonra bunu buraya aktarıyoruz. Bir dakika. Bazen bug'a giriyor böyle. Aynen. Buradan geçiş efektleri var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Bunlar sadece videolara açık çözülme, kaydırma. Fotoğraflar içinse yok. Yani direkt çat diye geçiyor. Siyah ekran. Şu şekilde. Geçiş de neredeyse aynı.
Yok yok he. Bu biraz kısa olduğu için kısa şeylerde bu çözün, çözünme yok. Mesela silme. Buraya da tema koyalım. Temada ses efektini de açabiliyorsunuz. Ses efekti bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi. Buraya da bir şey yazalım. Ne yazalım hiç fikrim yok. O yüzden klavyeden Rusça bir şey yazacağım. Ya da yok ya. Almanca bir şey yazalım. Bunu al. Bazen böyle olabiliyor. iMovie'den durduk yere atabiliyor. Ve hala bu bug'ı düzeltmediler. Evet. Halos yazdık. Bunu Almanca dersi için koydum. Bu klavyeyi. Ee, video belirli bir miktarda uzun olmayınca efekt yazısı direkt düz bir şekilde çıkacak. O yüzden biraz daha uza- uzatıyoruz. Video indi mi? Güzel inmiş. Şimdi istediğimiz video kısmını yalnızca ses olarak koydum. Bir de şuradan yeşil mavi ekran olarak yerleştirdim. Ve katmanlardan düzeltelim. Resim içinde resim yapsak olabilir. Buradan da
Ke-
videom için kullandığım şu Phoenix'in
Kenara çekilin de
bazenleyin böyle kırpmak zor oluyor.
kenara çekilin de hocanız gö-
Biraz daha uzatsak.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Evet. Buraya da bunu koyalım. Evet, gördüğünüz gibi editimiz hazır. Biliyorum biraz saçma sapan bir edit oldu fakat örnek olduğumuz için buradan da filminizi mesela ne yazalım? Şöyle. Evet, buradan e, projeyi silebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz yere yükleyebiliyorsunuz. Messen-, Messenger, AirDrop, Discord, notlar. YouTube'a da yükleyebiliyorduk fakat niyeyse YouTube kaldırıldı, düzenle var. Heh. Aynen. Yok yok. O düşündüğüm gibi değilmiş. Buradan da tam ekrandan izleyebiliyorsunuz.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Evet, biraz bir meme videosu gibi bir şey oldu. Ama anlamışsınızdır.
Evet, bu videoları kısaca böyle yapıyorum. Fakat burada göründüğünüz kadar kolay değil. Ses efektini doğru yere koymak, orada alakasız mı oldu, olmadı mı, oradaki template'i değiştirsem mi, değiştirmesem mi, arka plan kötü olmuş, şunu mu koysam? Yani bunları düşünmekten bu videoları editlemek böyle bir iki saatimi alıyor. Yüklemek ise artık iMovie'den YouTube'a yükleyemediğim için. Ha, size bir şey göstereceğim. Eğer burada YouTube sekmesi yoksa burada kopyala, videoyu kaydet, albüme ekle, dosyalara kaydet, etiket ekle gibi eklentiler var. Videoyu kaydede basıyoruz ama on... Buradan videoyu kaydedip rahatlıkla YouTube'a yükleyebiliyorsunuz. Yani kısacası videoları bu şekilde editliyorum. Daha henüz bilgisayardan edit yap edit yapmaya başlamadım çünkü biraz daha kompleks ve benim biraz daha alışmam lazım. Ama merak etmeyin, yakın zamanda bilgisayardan edit yapmaya başlayacağım ve büyük ihtimalle daha güzel videolar olabilir. Fakat videolar aylık arayla gelebilir. Yani şimdilik iPad'den edit yapmayı tercih ediyorum. Kısaca editlerimi bu şekilde yapıyorum. Her neyse. Evet, kısacası videolarımı böyle editliyorum. Gerçekten detaylı bir anlatım videosu olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa videoyu beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanından yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ben kaçtım. Ah, nihayet koşabildim buraya. Videodaymışım.